Bu arada Lux Artvin net birinciye gider. Onu net söyleyeyim ben.
Yarrağıma gider ya. Ha.
Başlat la mı? Bu hangi Türkçe?
Bir dakika.
O zaman 32 yapalım. Abi bu arada Lux Artvin net birinciye gider. Onu net söyleyeyim ben.
Yarrağıma gider ya. Ha.
Niye ki? Abi eğlendirecek bir şey bu arada.
Kanka ben demiyorum. Bile değil.
Ne?
Komik bile değil bu arada. Komik bile değil yükselttim muhabbeti.
Abi ilk zamanlar bu arada gülüyordum yani ilk zamanlar.
Ben hiçbir zaman gülmedim kanka bu muhabbete.
Herkes yazsın abi neyin ne olduğunu. Hacının şalgamı nerede?
Gider salçaları be abi.
<laughs> O da vardır, o da vardır.
Kumrala gider kanka. Anasını amına kadar.
Evet. Bu net ilk üç ya. Bu ilk üç olabilir yani. Abi gülmeli. Abi biz onu yuvarladım, çok hızlı patladı. Çok hızlı söndü ama bu da aynı ya.
Çok hızlı unutuldu. Gigaçet'i ben ilk defa şu an burada gördüm mesela.
Evet ben bir kere gördüm, bu iki mesela. Müslüm Giga muhabbetini. Şeyi daha çok gördüm.
O zaman sağlam.
Acun'u daha çok gördüm. Biz onu yuvarlayalım abi.
Ezburçime bu arada.
<laughs> Bu arada bence de net ezberçime ya. Sana Acun'a yuvarlayalım. Abi bu net ezberçime bu arada ya. Burak Reis'in bu hangi mimi oğlum? Ben bilmiyorum galiba. Bu ne?
Ezburçime.
Bence de ya bu arada ezberçime. Sigma yatırımcısı Dream on Kratos.
Kanka bu arada
Abi Dream on Kratos bu arada.
kesinlikle Kratos.
Bu arada terliyorum diyen çocuk. Ha, okey. Tamamdır. Sağ ol Otu. Terliyorum o kadar komik değil bence bu arada. Meme olarak. Dream on ya. Bu Dream on ilk iki net abi bence.
Ne anlatıyorum be abla, kesinlikle yani.
<laughs> Ne anlatıyorum be abi be abla be. Of.
Dört kolda.
<laughs> Ben ilk anlayamadım buna koyayım. Ben ilk anlayamadım.
Kanka
Ben ilk dedim ki
bu arada taciz şakaları komik değildir.
ne bu?
İkincisi
Bu hangi kamu spotu abi? Bu hangi kamu spotu? Evet 4 kol bu arada ya bence de.
bunun mimini de ben çok yapıyorum bu arada.
<laughs> Hangisinin amına koyayım?
Dört. Bu arada bayır domuzu kanka.
Bayır domuzu bu arada.
Kesinlikle bayır domuzu.
Bu arada bayır domuzu. Aa bu arada erken final ya. Bu erken final bu arada.
Kesinlikle erken final oldu, katılıyorum ama bayır domuzu.
Aa burada <laughs> Bu bayır domuzu ya.
Bayır domuzu gibi oldum amına koyayım.
<laughs> İşte burası bir çocuğu. Oo, evet ya.
Meşhur OÇ'nin yeri.
Sağdaki bu arada ya. Discord'daki sohbeti yapılabilir attım. Müco baksana bir onlara ya.
Bana bunu yapılıyor kanka.
Müco at. Ne?
Bana bu meşhur OÇ'nin yeri çok yapılıyor. Ekmeği neyin suyuyla yapıyorsunuz falan diyorlar.
<laughs> Cevap vermiyor musun?
Anamın amının suyuyla yapıyorum.
İyi, iyi, gayet iyi cevap.
Hala sağdaki.
Abi ben bu mimi ya kaçırdım ya kaçırdım ya bilmiyorum.
Üzgün Şebek.
Ya da çok az üzgün şebeği.
Hangisini? Üzgün Şebek işte hiç mi şey de mi izlemedin? Tonayı falan da mı izlemedin böyle?
Abi Tolo'yu izledim canım. Gördüm ama nereden başladığını bilmiyorum yani bunu.
Üzgün Şebek
Bunu biliyorum mesela. Kalite tecavüzü. O var. Onda bir sorunum yok mesela.
Üzgün Şebek.
Oğlum bak akıllı ol geceleyin korkudan.
Bunun
Ama ben bu iki mimi de bilmiyorum bu arada.
Kundura, Kundura muhabbeti hiç komik değil bu arada.
Ben iki mimi de bilmiyorum bu arada. Net kundura diyen var.
Ama net Kundura'dır yani. Bu fight'ın kazananı Kundura'dır.
Ben
Ama hiç komik değil.
eğlenecek yani diğer tura.
Ha yani.
<laughs> Sensin o kardeşim.
Bu da erken final olmuş birazcık.
Bu evet ya. A,
Sensin o kardeşim ya. Bu galiba sensin o kardeşim.
bence de bu arada. A uzun süre. Abi sensin o kardeşim de çok kullanıldı bu arada meme olarak ya. Bence yani.
Bak sensin o kardeşim başlı başına tek başına kullanıldığı zaman komik oluyor. Ama A olmuyor. Hani A illa bir şeyleri olacak. Anladın mı?
Benim attığım linkler bir tık silinmiş olabilir. Bakarız ona.
Haksız mıyım abi?
<laughs> Ya. Abi bu ikisi de ya bu harbi erken final kanka. Bu harbi erken final ya.
Ya bu hayat bu arada yani ben şey derim buna. Siyah popo derim.
Buna ben de bu arada sol derim.
Ama siyah popo benim hiç önüme düşen bir meme değil mesela.
Nasıl düşmedi oğlum?
Düşmedi değil benim direkt reelslerimde öyle şeyler yok. Öyle muhabbetler yok. O yüzden düşmüyor.
Abi ben bu ikisine de ben bu iki memede gülemiyorum ya.
Yani şu Şibili dom dom hiç-
Ben bu iki mimede gülemiyorum mesela. İlla gülen vardır, eden vardır da.
bence de.
Bu yani
Ama bu galiba Fırat Sobutay ya.
galiba Sobataycı ya, evet.
Bence de yani.
Bu net, bu net sağ bu arada.
Bu soldaki hiçbir şey değil. Seni buldum ya. Bağırta, çağırta.
Bu net sağ kanka. Bunu tartışmaya gerek yok bence ya.
Sana bir soundboard açayım mı?
Ne alaka? Ne yaptın?
Tamam açmayayım.
Aç.
Açayım mı?
Aç, ne oldu ki anlamadım ki.
Ağzına sıçtım. Senin ananı.
Buydu.
Eyvallah eyvallah abi. Çok, çok bir daha olmasın. <laughs> Bir daha olmasın.
Ülke takımı gol yiyor.
Sen bunları nereden açıyorsun ya?
Ya mal!
Ha, bunları nereden açıyorsun?
Discord'dan. Sen devam et. Bu arada üzgün araba.
Bir dakika.
Net üzgün araba. Onu kapatabiliyorsun bu arada kendini. Onu sana söylerim, kapatırsın istersen.
Merhaba, ben Volkan Konak. Abi üzgün araba mimleri çok fazla popüler oldu bu arada ya.
Üzgün araba, üzgün araba mimleri bir numarayı oynar.
<laughs> Burada sensin o kardeşim erken elendi bu arada.
Ben sol diyorum. Ben elemedim bu arada. Sensin o kardeşim diyorum.
Abi ben abi ama bak ne için bakıyorsun?
Bence.
Ha ben biraz popülaritesine göre yorumluyorum.
Komik olduğu için. Meme nedir abi? Komiktir. Hangisi komik bunların arasında daha komik?
Abi ama bak şu an baktığın zaman sağdaki anlamsız geliyor ama bağladığın zaman o a muhabbetiyle aynı bak.
İşte ben o yüzden sol diyorum. Kendi başına komik olmalı. Olabilmeli.
Yani seni kim siker amına.
Olabilecek.
<laughs> Bu net sağ bu arada. Bu net sağ.
Kesinlikle.
Bu net sağ. Ne anlatıyorum be abi be abla be. Tamamdır Kadir. Teşekkür ederim bu arada.
Kumulala.
Evet ya, kum lala bu arada ya.
Yo.
Kum lala bu arada.
Bence dört olan taciz daha komik. Taciz komik değil.
Bir an düşünün.
Komik olan taciz değil. Dört kol olması. Arkadaşlar konuyu çarptırmayalım.
VP'den gelen konuşları iyi tamam. <laughs> Ulan Kadir. Abi ya. Bu ezberçime net.
Ezberçi mi?
Kundura da ben harbi görmedim bu arada kundura mimini ya.
Ya herifin ana karısını sikiyorlar işte. Bu da kundura giyip koşuyor kanka.
Bu mu mim? Abi bu arada bu çok zor ya.
He.
Ben buna karar veremem.
Bu arada ben sol diyorum abi.
Abi ama sağdaki de ben her dinlediğimde gülerim mesela. Sağdaki hep çekme.
Haline bak, yapayalnızsın ya. Haline bak, yapayalnızsın. Seni seven bir kişi bile yok.
Abi bu çok şey ya.
Düşünün bunu hemen düşün.
Ama hemen bunu düşün. Hemen bunu düşün. Seslendir hemen. Özlemle sesini bulduğum yer.
Bağırta çağırta.
Bir daha düşün.
Bu arada üzgün araba.
Abi Dream on Kratos.
Net yani. Net.
Düşünmeyelim ben bunu. Bence bayır domuzu bu arada.
Bayıldım.
<laughs> Açık ara bu arada bence. Bayır domuzu ya.
Bence bunu bayır domuz yer. Aldı yani sağ.
Bu arada bayır domuzu.
Bence de net ya bence.
Kesinlikle bayır domuzu. Üzgün araba.
Üzgün araba. Abi cidden ikisi mi finale kaldı kanka?
Hayır. Daha çeyrek final kanka.
Aa bak mesela.
4 gol.
Bence bu arada Dreamon bu arada ya.
4 gol daha komik bence.
Bence Dream bu arada. Ben Dream'e 1'e koyarım abi.
Ya Dream'ın komik değil. Tamam komik ama 4 kol daha
Ya nasıl komikti? Oğlum sen çünkü kafana koymuşsun. Dört koldan taciz deyip duruyorsun amına koyayım.
Ama 4 kol komik kanka, bu komik ama şimdi 4 koldan taciz. <laughs>
<laughs> Sen bunu söyleyip duruyorsun abi. Hoş geldin Emrah. Az.
Aynen 4 kol.
Bir de diyor ki taciz kısmı komik değil. <laughs> Ben bunu Kratos'a verdim. Abi bu yeni olduğu için ne anlatıyorum be abi be abla olur ya. Böyle çok yeni çünkü.
Ben de öyle diyorum. Yeni olduğu için değil de
Bence yeni olduğu için şu an bize çok şey geliyor.
bu adamın çok çeşitli komik meme'leri var çünkü. Sadece ne anlatıyor değil.
Ha. Hocam keşke Fako'yu koysalar. <laughs> Abi.
Üzgün araba.
Sen ver misin keskin araba devam. Sana sormayacağım o yüzden. Chat ne diyor?
Abi diyor ki üzgün araba diyecek buna.
Abi nasıl ya?
Demeyeni banla be Emre.
Abi nasıl ya? Abi Dirimon da çok yani Kratos weak mi? Ya abi ne diyorsunuz ya? Gerçekten mi?
Kesinlikle üzgün araba.
Peki abi. <laughs> Bu arada bir düşüneyim şöyle bir aklıma gelsin böyle bir.
Bayır domuzu ya. <chuckles> Bayır domuzunu düşününce.
<laughs> Bayır domuzu ya bu. Bu arada üzgün arabayla bayır domuzu net bayır domuzuna basarım. Net bu arada. Net sağa basarım abi. Üzgün araba çok bile geldi bu arada. Yani çok bile geldi.
Bu arada
Ne bu arada? Evet.
fikrimi söyleyeyim mi?
Söyle.
Bayır domuzu. <chuckles>
<laughs> Ben dedim abi. Abi biz cidden bunu mu birinci yaptık ya? Ben bunu eleriz diye düşünmüştüm ya bu arada. İleride. Eleyemedik.